Egeyön TV Analiz'den merhabalar. Değerli Egeyön TV izleyenleri. Bugün sizlere enerji konusundan bahsedeceğim. Diyeceksiniz ki bu enerjilerden çıktı. Dünyada son günlerde sürekli enerji konuşuluyor. Savaşlar enerjiyle ilgili, krizler enerjiyle ilgili. Hatta şöyle söyleyebilirim, Avrupa'da birçok yaşlı insan kapattılar düğmeleri. Yani doğalgaz yakmak yerine sıcak ülkelere tatile gittiler. Bir rivayete göre Türkiye'de Antalya doldu taştı şimdiden. Ama henüz bu konuda Ege ve Denizli çok nasibini alamadı. Enerji derken tabii ki enerji çok önemli. Enerji maliyetleri etkiliyor. Enerji hayatımızı etkiliyor, sağlığımızı etkiliyor, dünyayı etkiliyor. Onun için enerjiyle ilgili şöyle baktığımızda denizde bizi nasıl etkiliyor? Bugünkü enerji başlığında <clears throat> denizden konuşacağım size. Yani akıl almaz bir olay var. Buradan bu enerjiyle ilgili de Sayın Ticaret Odası Başkanı, dönem sözcüsü Uğur Erdoğan'a sesleniyorum. Buradan Sanayi Odası Başkanı'na sesleniyorum. Dini Bey'e sesleniyorum. Hüseyin Bey'e, Ticaret Borsası'na sesleniyorum. Ve diğer taraftan da artık Denizli'nin sorunlarını daha önce lobi şeklinde her ay, bundan yıllar önce 7 milletvekili vardı o zaman. Sorunlar konuşulur, tartışılır. Her ay 3 konu alt alta yazılır. 7 milletvekiline verilirdi. Şimdi o zamanki 7 milletvekili hangi parti olursa olsun işi takip ederdi. Bunun adı lobi. Ama bugünkü geldiğimiz noktada 8 milletvekili 7'ye düştü ve 7 milletvekiline henüz daha Denizli'nin sorunlarını dosya olarak veremiyoruz. İşte buradan Sayın Uğur Erdoğan'a benim bir ricamdır. Egeyön TV olarak, analiz olarak diyorum ki lütfen artık sorunları dosya halinde var olan milletvekillerine verme zamanı çoktan geldi geçiyor. Peki bu ayki verilecek dosyaya en başta enerji krizini yazar mısınız Sayın Uğur Erdoğan? Ve Sayın Cahit Özkan'a, Nilgün Ök'e, Şahin Tin'e, Ahmet Yıldız'a, Gülizar Biçer Karaca'ya, Teoman Sancar'a, Yasin Öztürk'e diyorum ki bakın bir konunun altını çizip hemen buradaki programı bitiriyorum. Nedir bu konu? Denizde 170 megawatt elektrik kullanılıyor. Evet. Bu 170 megawatt elektriğin 40 megawattını Denizli organize sanayi kullanıyor. Peki burada sorun ne diyeceksiniz? Şimdi 100 adet fabrika Denizli organize sanayide, sıkı durun.
Sıkı durun değerli izleyenler. 100 adet fabrika OSB'ye Aydem var ya, Aydem satış pazarlama bölümü enerjinin 11 centten veriyor. 11 cent. Peki dıştaki 1400 firma daha var denizde üretim yapan. Onlara kaç paradan veriyor dersiniz? Tam 22 centten. Şimdi 11 cent nerede? 22 cent nerede? Şimdi burada bir hak, burada bir adalet var mı? Buradaki rekabeti organizedeki üretim yapanlarla, onun dışında Hacı Eyüp'te yapan, Çardak'ta yapan veya denizin diğer yerlerinde üretim yapan fabrikaların ne günahı var? Şimdi buradan şunu söylüyorum. Biliyorsunuz Aydem Denizlilerindi ama son dönemde Aydem'in başına gerçekten profesyonel kurumsal adı altında, daha da size perde arkasını söyleyeyim. Herhalde yakında bitecek. Dolar kur borcundan birazcık sanırım bankalardan aldığı paralı kredi çok olunca ne yaptı tekeller? Ne yaptı derin abiler? Ne yaptı derin güçler? Hemen buraya yöneticiler atadılar. Paralarını garantiye almak için. Ve kafalarına göre yönetiyorlar. Buradan da Aydem yönetimine diyorum ki o kafalarına göre fiyat verenler, kafalarına göre yönetenler. Denizli'yi böyle ikilemde, böyle ticarette zor anlara sokamazsınız. Sizin böyle bir hakkınız yok. Evet, Aydem Denizli'nin firmasıydı. Umarım sorunlarını çözer ve yine eskisi gibi samimiyetiyle, amatör bir ruhla Denizlilerin olur ve Denizli'ye döner. Umarım ki sayın milletvekillerine sesleniyorum buradan. Sayın vekillerim, bunu parlamentoda veya bakanlıkta veya nasıl çözeceksiniz bir gündem alır mısınız? Sayın Uğur Erdoğan, platform sözcüsü olarak gerçekten bu Denizli'nin bir sorunudur, önemli bir sorundur ve bu 11 centle 22 cent arasında %100 farka lütfen Denizli platforma ses vermeniz gerekiyor. Buna altını çizmeniz gerekiyor. Gerçi sanayi odası yönetimi yeni seçildi. Sanırım mecliste bu gündeme geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama buradan Egeyön TV analiz programında gündeme taşıyorum. Buradan umarım ki platforma taşınır, umarım ki parlamentoya taşınır ve bu sorun çözülür diye düşünüyorum. Çözülmesi gerekiyor. Çünkü bu enerjideki bu haksız rekabet denizdeki zaten zorda olan firmaları daha da zora sokar diyorum. Bunun için buradan Egeyön TV'den sorunların arkasındayız ve bu olay çözülünceye kadar takibindeyiz. Her şey gönlünüzce olsun.